Çalı Krallığı'na hoş geldiniz. Ben Erhan. Bu videoda cebinizde taşıyabileceğiniz ufak bir oyma takımı inceleyeceğiz. İzlemeye devam edin. Çok uzun olmayan bir video yapmaya çalışacağım. Video kısa olacak ama ben çok uzunca bir süredir buna benzer bir şey arıyordum. Neden? Çünkü işin açıkçası çok fazla ahşap oyma işi yapan bir adam değilim. Özellikle doğaya çıktığımda sadece ihtiyacım olan şeyleri yapmak için ahşap oyma aletlerini kullanıyorum. Mümkün olduğunca da yanımda taşıdığım her şeyi minimize etmeye çalışıyorum ki daha hafif bir çantaya sahip olabileyim doğada yürüyüş yaparken. Bu görmüş olduğunuz oyma çakısı da oldukça uzun zamandır aradığım, istediğim, merak ettiğim bir şeydi ve sonunda buldum. Bulduğum bağlantıyı sizinle de paylaşacağım. Yurt dışından geldi bu. Şimdi altı tane alet var üstünde. Kısaca bir deneyelim, hep beraber görelim neler olduğunu. Ondan sonra da sizinle düşüncelerimi paylaşacağım. Ancak başlamadan önce belirtmeliyim ki bu bugün izleyeceğiniz keskinlikte gelmedi, ulaşmadı benim elime. Ben tekrar bilemek zorunda kaldım bunu ve hatta bunu bilemek için özel bir alet yaptım. Onu da nasıl yaptığımı ayrı bir videoda daha sonra paylaşacağım sizinle. Evet, gelin bir göz atalım bakalım bunun içinde neler var. Şimdi öncelikle bir düz bıçak, ufak oyma işlerini yapabileceğiniz bir bıçak, bir düz ıskarpela, bir V ıskarpela, ufak bir kaşık bıçağı, çekerek kesebileceğiniz bir oluklu ıskarpela ve iterek kullanabileceğiniz düz bir oluklu ıskarpela var. Toplam altı tane farklı alet var bunun içinde.
Gördüğünüz gibi fena değil. Rahat seçilebilsin videoda diye oluklu ıskarpelayı bir de bu tarafta deneyelim. Aa. <laughs> Gördüğünüz gibi işin açıkçası çok da fena olmadığını düşünüyorum aslında. En azından benim işimi günlük hayatta, ormanda bir gezintide ufak tefek şeylere ihtiyacım olduğunda görebilecek bir alet bu. En beğenmediğim, memnun olmadığım iki şey. Birincisi bu uzun saplı oluklu ıskarpela ve uzun saplı düz ıskarpela. Bunlar hem esniyorlar, oldukça esnekler. Aynı zamanda da ufak bir boşlukları var ve yuvaların içinde oynuyorlar. Bakalım gösterebilecek miyim size bunu? Evet. Gördüğünüz gibi her ikisinin de bir oynaması mevcut. Doğal olarak bu diğer parçalarda da olan bir oynama ama o kadar rahatsız etmiyor işin açıkçası diğer parçalarda. Bunlar da rahatsız ediyor. Aynı zamanda da herhangi bir kilit sistemi bulunmaması riskli, e, yani yaralanmalara neden olabilir bir şey. Ama baktığınızda iş görür mü? Benim yanımda taşıdığım oyma setini ufaltmaya yarar mı? En azından günlük yürüyüşler yaptığım zamanlarda çok fazla ihtiyacım olmadığından e, ama yine de yanımda bulunsun, belki ufak bir kaşık yapmaya ihtiyacım olur e, gibi bir senaryoda. Bu ufak oyma çakısı hakkında siz neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlarda bizimle paylaşın. Videoyu seyrettiğiniz için teşekkür ederim. Bir başka videoda görüşmek üzere.